Herkese merhaba. Türk Permit'ten sizlere bilgi vermeye devam ediyoruz. Evet, bugünkü konumuz şu. Türkiye'ye ilk defa gelip de ya da ikamet izni bittikten, çalışma izni bittikten sonra gelip de Türkiye'de ilk kez ikamesine başvuracaklar. Yani uzatma başvurusu yapamıyorsunuz ama ilk müracaat diye geçiyor ya. O başvuru yapacak olan bütün herkes için söylüyorum. Burada Amerikan vatandaşı olsan da, İsrail vatandaşı olsan da, Alman vatandaşı olsan da, Türkmen vatandaşı olsan da, Irak vatandaşı, Azerbaycan vatandaşı olsan da burada bir şey yok. Ayrım yok. Fatih'ten ve Esenyurt'tan ilk defa ikamet iznine başvuracak olanlara ikamet izni turistik anlamda diyorum. İkamet izni yok. Bakın, turistik anlamda. Fatih'ten geldiniz. Turistik anlamda ilk başvuru yaparsanız ikamet izni vermeyecekler. Fatih'ten ev aldınız. Ev alsanız bile yine turistik anlamda ikamet izni vermiyorlar. Ya da örnek veriyorum, Esenyurt'ta üniversite kazandınız. Fatih'ten öğrenci ikamet izni alayım dediniz. Adresiniz Fatih'te, yine olmuyor. Ama Fatih'te bir okulda, üniversitede okuyorsanız evet, Fatih'ten alabilirsiniz. Ya da ikamet izniniz daha önce Fatih'ten vardı, uzatma yapacaksınız, yapabilirsiniz. Ama ilk başvurularla ilgili söylüyorum, bakın, ilk başvurularla ilgili Fatih'ten turizm amaçlı vermeyecekler. Fatih'ten ev alsanız vermeyecekler. Ya da başka ilçede okuyup da Fatih'ten öğrenci ikamet izni alamayacaksınız. Kısıtlama geldi. Türkiye'ye ilk defa gelecek olan Özbekistanlı, Azerbaycanlı, Gürcistanlı, işte bütün ülke vatandaşları Türk Permit'i tercih ederlerse işte bu değişen kanunlar, mevzuatları size anlatacağız ve sağlıklı bir şekilde ikamet izni almanıza yardımcı olacağız. Türk Permit'e gelin, siz de rahat edin.